Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok uygulaması açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır, bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle cihazınızın ayarlar bölümünü açmanız gerekiyor. Cihazınızın ayarlar bölümünü açın, uygulamalar sekmesini seçin. Uygulamalarınızın arasından TikTok uygulamasını seçin. Karşınıza çıkan ekranda depolama yerini açarak tüm verileri ve ön belleği temizleyin. Bu adımları tamamladıktan sonra TikTok uygulamasını silin ve tekrar yükleyin. Bunları yaptığınız takdirde eğer siz de e, TikTok uygulamasının açılmama sorunu yaşıyorsanız bu hatadan kurtulabilirsiniz. Artık TikTok uygulamasını e, açılacağını göreceksiniz. Unutmayın, TikTok uygulamasında e, mutlaka e, uygulamanın da güncel e, olması gerekiyor. Yazılımınızın işte Android telefon ya da iOS telefonunuzun, tabletinizin yazılımının da mutlaka güncel olması gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde e, uygulama açılmaması sorundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.